Arkadaşlar yeniden merhabalar. Konumuza devletler özel hukukuyla devam edeceğiz. Özel hukukun son alt başlığı olan devletler özel hukukundan bahsedeceğiz. Konuya giriş yapmadan önce şurada sizi uyarmak istiyorum arkadaşlar. Kamu hukukunun bir alt dalı vardı. Devletler umumi hukuku ifadesini kullanıyorduk biz buna. Devletler özel hukuku ise özel hukukun bir alt başlığıdır. Lütfen karşımıza çıkacak olursa devletler umumi hukuku ve devletler özel hukukunu birbirine karıştırmayalım. Umumi hukuk kamu hukukunun bir alt dalıdır. Özel hukuk ise devletler özel hukuku ise özel hukukun bir alt dalıdır. Devletler özel hukuku. Birkaç ifade çıkacak. Testlerde, denemelerde ya da sınavlarda görmeye alışık olduğumuz uyrukluk, vatandaşlık, vatandaşlık nasıl kazanılır, nasıl kaybedilir gibi konuları ele alacağız arkadaşlar. Öncelikle diyelim ki uyrukluk hepimizin çok fazla testlerde, denemelerde ya da geçmiş yıllardaki sorularda karşımıza çıkan bir ifadedir. Diyor ki arkadaşlar uyrukluğun tanımında kişileri ve şeyleri, neyleri olduğunu söyleyeceğiz şimdi. Kişileri ve şeyleri devlete bağlayan siyasi ve hukuki bağdır. Kişileri ve şeyleri, bir gemi olabilir, bir uçak olabilir, devlete bağlayan siyasi ve hukuki bağa uyrukluk adı veriliyormuş. Vatandaşlık ise kişileri devlete bağlayan siyasi ve hukuki bağdır. Arkadaşlar dikkat edelim. Kişiler ve şeyler, şey kelimesini gördüğümüz zaman uyrukluk, sadece kişileri devlete bağlayan siyasi ve hukuki bağ olarak karşımıza çıkar ise o sorunun cevabı da vatandaşlık olacakmış. Peki arkadaşlar vatandaşlık nasıl kazanılırmış? İlk olarak aslen kazanma diyelim. Diyor ki arkadaşlar Türk anadan veya babadan doğan çocuk Türktür. Hem annenin hem babanın Türk olması şartını aramıyor. Anne veya babanın ikisinden bir tanesinin Türk olması yeterlidir. Bu şekilde dünyaya gelen bir çocuk Türktür arkadaşlar. Bir diğeri ise müktesep.
Yani sonradan veya kazanılmış vatandaşlıktır arkadaşlar. Müktesep sonradan ya da kazanılmış vatandaşlıktır. Üç şekilde sonradan Türk vatandaşlığı kazanılır. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar evlat edinerek Türk vatandaşlığı kazanılır. Türk bir anne veya babayı düşünün. Atıyorum Alman bir aileden bir çocuk evlatlık ediniyorlar. Bu çocuk Türk anne ve babanın üzerine geçtiği an Türk vatandaşlığını kazanmıştır. Ama nasıl kazanmıştır? Sonradan ya da müktesep olarak kazanılmıştır. Bir diğer arkadaşlar evlenme yolu ile vatandaşlık kazanılır. Burada bizim bir yıl şartımız vardır. En az 3 yıl unutmayalım evli kalarak. En az 3 yıl evli kalındığı zaman Türk vatandaşlığı kazanılır. Sonuncusu ise arkadaşlar ikamet ile vatandaşlık kazanma. Burada da belli bir yıl şartımız vardır arkadaşlar. Burada da 5 yıl ikamet ederek Türk vatandaşlığı kazanılır. Arkadaşlar burada evlenme ya da ikamette vatandaşlık kazanmada şunu göz ardı etmeyelim. 5 yıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ikamet ettiniz, 5 yılı doldurdunuz. Direkt olarak Türk vatandaşlığına geçmiyorsunuz. Burada her ikisinde de talepte, Türk vatandaşlığı için talepte bulunmanız gerekiyor. Mesela futboldan ya da spordan örnek verecek olursak ülkemizde top koşturan yabancı uyruklu futbolcuları düşünelim. Bazı dönemlerde ne yapıyorlar? Yabancı kısıtlaması geldiği zaman futbol takımları 5 yılı doldurmuş olan topçularını, futbolcularını Türk statüsünde oynatabilmek için başvurularını yapıyorlar. Türk vatandaşlığını kazanmış olup ve Türk statüsüne geçmiş oluyorlar. Vatandaşlıktan çıkarılmaya bakacak olursak arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes nedir arkadaşlar? Türktür. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Hiç kimse, bu ifadeye dikkat edelim, hiç kimse vatandaşlık ile bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Hiç kimse ama hiç kimse vatandaşlıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Bu eylemlerin neler olduğu kanunlarda ve anayasada belirtilmiştir. Birkaç örnek verecek olursak terör örgütü kurmak, terör örgütlerine üye olmak ya da Cumhurbaşkanı'na suikast girişiminde bulunmak, suikast düzenlemek veya arkadaşlar devlet sırlarını açığa vermek gibi suçlar işlemediğiniz zaman vatandaşlıktan çıkarılamıyorsunuz. Vatandaşlıktan çıkartma yetkisi kimdedir arkadaşlar? Vatandaşlıktan çıkartma yetkisi Cumhurbaşkanındadır. Bunu lütfen unutmayalım. Daha önceki yıllarda sınava giren arkadaşlarımız bilirler ya da daha eski bilgileri çalışan arkadaşlarımız. Bakanlar Kurulu diye bir ifade vardı. Artık biz burada Bakanlar Kurulu ifadesini kullanmıyoruz. Neden? Bakanlar Kurulu'ndan bu yetki alındı mı? Hayır arkadaşlar, 2017 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle Bakanlar Kurulu artık kaldırıldı. Yani ülkemizde Bakanlar Kurulu diye bir kurul artık yoktur. Vatandaşlıktan çıkartmada mahkeme yolu kesinlikle arkadaşlar ne yapılamaz? Kapatılamaz. Testlerde çeldirici olarak karşımıza çıkabiliyor. Şu şekilde ifade kullanılıyor. Cumhurbaşkanı kararıyla vatandaşlıktan çıkarılan bir kişi ya mahkeme yolu kapatılır ya da mahkemeye götüremez bu olay diye ifadeler çıkabilir karşımıza. Kesinlikle mahkeme yolunu kapatamıyorsunuz. Son olarak bu konunun içerisinde bir ifade kullanacağız arkadaşlar. Yabancı uyrukluların hakları diye bir açıklamamız var arkadaşlar. Unutmayalım ki bu ülkede yaşayan yabancılar özel hakların tamamından yararlanırken kamu haklarının ise bir bölümünden yararlanır. Ne demek istedik? Özel haklar deyince aklımıza ne geliyor? Telif hakkı olabilir, patent hakkı olabilir, seyahat özgürlüğü olabilir, konut dokunulmazlığı, haberleşme hürriyeti gibi özel haklarımız vardı. Ülkede yaşayan yabancılar bu hakların tamamından yararlanır. Ama kamu haklarına bakacak olursak arkadaşlar durum biraz farklıdır. Kamu haklarının tamamından değil de sadece bir bölümünden yararlanabiliyorlar. Mesela kamu haklarımızı hatırlayacak olursak askerlik, yabancı uyruklu bir kişi yararlanamaz. Kamu hizmetine girme görevinden yararlanamaz. Siyasi partilere üye olma ya da seçme seçilme hakkından yararlanamaz ama dilekçe hakkı biliyorsunuz bir kamu hakkıydı. Dilekçe hakkından yararlanabiliyor. İfademizde bunu söylemek istedik.
Ve devletler özel hukukunu noktalandırıyoruz. Daha doğrusu birinci ünitemizi, hukukun temel kavramları dediğimiz sınavda her yıl ortalama 3 tane soru beklediğimiz bu ünitemizi noktalandırıyoruz arkadaşlar. Tekrar dikkat edecek olursak uyrukluk ifadesine dikkat edelim. Şeyler kelimesini görelim mutlaka uyrukluğu işaretleyebilmemiz için. Müktesep kazanma yollarını ve buradaki yıl şartlarımızı bilmemiz gerekiyor. Vatandaşlıktan çıkarma yetkisinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu ve yargı yolunun kapatılamadığını, bir de yabancı uyrukların arkadaşlar kamu haklarının tamamından yararlanamadıklarını lütfen göz ardı etmeyelim dedik ve birinci ünitemizi noktalandırıp anayasa hukuku adını verdiğimiz ve gene her yıl ortalama sınavda 2 tane soru beklediğimiz bir diğer konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Anayasa hukuku diyoruz ve anayasa nedir sorusuyla başlayalım. Arkadaşlar şudur anayasa: bir devletin temel yapılanmasını, temel örgütlenmesini, temel organlarının kurulmasını, bu organların işleyişini ve gene birbirleriyle olan ilişkilerini bu organların, temel hak ve hürriyetlerin belirlenmesini, korunmasını ve güvence altına alınmasını konu edinen, iktidarın yetkilerini belirleyen ve kısıtlayan temel metne anayasa adını veriyoruz. Temel kelimeleri anayasada karşımıza çıkıyor. Peki dünyada ve ülkemizde tarihsel süreçte anayasanın ve anayasallaşmanın gelişimi nasıl olmuştur, nasıl meydana gelmiştir? Bakacak olursak arkadaşlar, dünyadaki ilk anayasal belge, dünyadaki ilk anayasal belge nedir arkadaşlar? Magna Carta'dır. Dünyadaki ilk anayasal belge 1215 yılında ilan edilmiş olan Magna Carta'dır. Lütfen dikkat edelim, anayasal belge ifadesini kullanıyoruz. Kesinlikle anayasa falan demedik. İlk anayasal belgedir. Dünyadaki ilk yazılı anayasaya bakacak olursak, dünyadaki ilk yazılı anayasa ise arkadaşlar hangi anayasadır? Hangi ülkenin anayasasıdır? ABD anayasasıdır. Avrupa'daki ilk yazılı anayasa ise arkadaşlar nedir? Fransa anayasasıdır.
Peki Türk tarihine gelecek olursak arkadaşlar, Türk tarihinde anayasallaşma süreci nasıl cereyan etmiştir ya da hangi gelişmeyle başlamıştır? 1808 yılında dönemin padişahı 2. Abdülhamit ile ayanlar arasında Senedi İttifak adı verilen bir belge imzalanmıştı. Biz buna diyoruz ki arkadaşlar, Türk tarihinde anayasallaşma hareketlerinin başlangıcı kabul ediyoruz. Bunu bu şekilde kabul etmemizin temel sebebi şudur. Padişahın yetkileri ilk kez kısıtlanmıştır. Padişah eliyle de olsa. Diyoruz ki o zaman Türk tarihindeki ilk anayasal belge hangisiymiş arkadaşlar? Senedi İttifak. Arkadaşlar gene dikkat ediyoruz. Anayasal belge diyoruz. Lütfen ayrımı göz ardı etmeyin. Türk tarihindeki ilk anayasamızdan bahsetmedik. İlk anayasal belge ifadesini kullandık. Peki Türk tarihinin ilk anayasası hangisidir? Gene 1876 Anayasası ya da diğer adıyla Kanuni Esasi de Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Dönemin padişahı 2. Abdülhamit zamanında ilan edilmiş olan Kanuni Esası ya da 1876 Anayasası da Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Arkadaşlar Kanuni Esası kelimesini lütfen Teşkilat-ı Esasi kelimesiyle karıştırmayalım. Teşkilat-ı Esasi ifadesini biz 1921 ve 24 anayasaları için kullanmaktayız. Dünya tarihindeki ve Türk tarihindeki anayasallaşma süreçleri bunlardır arkadaşlar. Ve geliyoruz devlet deyip konumuzun içeriğine girmeye başlıyoruz. Nedir arkadaşlar devlet? Bir kara parçası üzerinde yaşayan insanlar üzerinde yönetime dayalı otorite kuran güce, erke devlet adını veriyoruz. Devleti meydana getiren unsurlarımız vardır arkadaşlar. Devleti oluşturan unsurlar. Bir devletin var olabilmesi için o devlete öncelikle ne gerekiyor arkadaşlar? Bir toprak parçası gerekiyor. Üzerinde hakimiyet kurulan toprak parçası gereklidir. Devleti meydana getiren unsurlardan bir tanesidir. Bir diğeri arkadaşlar halk gereklidir bir devletin var olabilmesi için. Yani şöyle diyelim, siz gittiniz bir adayı fethettiniz, bir adayı ele geçirdiniz ama adanın üzerinde hiçbir insan yaşamıyor. Sadece toprak parçasından ibaret. Ona devlet adını verebiliyoruz mu? Hayır arkadaşlar, ona devlet diyemeyiz. Devlet olabilmesi için toprak parçası gerekli olduğu gibi bir de halk gereklidir. Peki nasıl bir halk gerekiyor? Ortak amaçlar doğrultusunda Bir arada yaşayan ve devlete bağlı olan insan topluluğuna da biz halk diyoruz. Son olarak arkadaşlar devletin var olabilmesi için egemenlik ifadesini kullanıyoruz. Egemenlik ise halk ve toprak parçası üzerinde yönetime dayalı güç bulundurmaya da egemenlik adını veriyoruz. Arkadaşlar anayasa hukuku konumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi devlet türlerinden bahsedeceğiz. Tarihsel süreçte ya da günümüzde dünya üzerinde ne gibi devlet türleri karşımıza çıkmış? Devlet türlerini ele almaya çalışacağız. Bunlardan birincisi arkadaşlar egemenliğin kaynağına göre devlet türleridir. Bir diğeri ise yapısına göre devlet türleridir. Devlet türleri. Arkadaşlar devlet türlerini ikiye ayırıyoruz. Birincisi egemenliğin kaynağına göre devlet türleri, bir diğeri ise yapısına göre devlet türleri. Egemenliğin kaynağına göre devlet türlerinden birincisi monarşik devlet. Monarşik devleti hemen kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Birincisi mutlak monarşi, bir diğeri ise arkadaşlar meşruti monarşi. Arkadaşlar mono kelimesine, yani tek kelimesine ve meşruti kelimesiyle mutlak kelimesine dikkat edelim. Mutlak monarşi şudur. Tarih derslerinden krallık ya da padişahlık diye bildiğimiz devletler mutlak monarşiye örnektir. Yani egemenliğin kaynağının tek bir kişinin elinde yer aldığı. Egemenliğin kaynağı ne yapıyormuş arkadaşlar? Tek bir kişinin elinde yer alıyorsa mutlak monarşi. Egemenliğin kaynağı kısıtlı bile olsa, kısıtlı da olsa halk ile paylaşılıyor ise biz buna meşruti monarşi adını veriyoruz. 1876 yılında Osmanlı Devleti meşruti yönetime geçtiği zaman ne olmuştu arkadaşlar? Mutlak monarşi bir kenara bırakılmadı. Hem Meclisi Ayan hem de Meclisi Mebusan dediğimiz iki yapılı bir meclis vardı. Meclisi Mebusan üyeleri halk tarafından seçiliyordu. Yönetimde halk söz sahibi olmuştu. Dolayısıyla biz buna demiştik ki meşruti monarşi. O yüzden biz buna meşrutiyetin ilanı, 1876 yılını meşrutiyetin ilanı olarak adlandırmamızın sebebi budur. Egemenliğin kaynağına göre bir diğer devlet şekli arkadaşlar oligarşi. Nedir oligarşi? Egemenliğin tanım diyor ki bize egemenliğin bir sınıfın, bir zümrenin ya da bir grubun elinde olduğu devlet modelidir. Egemenliğin kaynağı arkadaşlar bir sınıfın, bir zümrenin ya da bir grubun elinde yer alıyorsa biz buna oligarşik devlet adını veriyoruz. Teokratik devlet, hepimizin yakından bildiği bir ifadedir belki teokratik devlet. Egemenliğin kaynağı belirlenirken, egemenliğin kaynağı belirlenirken dini unsurların göz önünde bulundurulduğu devlet modelidir. Son olarak ise arkadaşlar cumhuriyet ifadesini kullanıyoruz. Cumhuriyette ise pek fazla açıklama yapmayacağım. Egemenliğin kaynağının halkın elinde bulunduğu devlet modelidir. Arkadaşlar bazı sorularda bunların hepsini birlikte olarak bir devlet modeli karşımıza sunabiliyor. Dikkat edelim, bu devlet modelleri aynı anda da bulunabiliyor. Mesela günümüzde komşumuz olan, doğu komşumuz olan bir devlet var. Diyor ki devletin ismi İran İslam Cumhuriyeti. İran'daki yönetim şekli ya da rejim cumhuriyettir. Ama nasıldır? İslam Cumhuriyeti, şer'i kurallara göre yönetilen bir devlettir. Yani ikisi iç içe de yer alabiliyor. Ya da Osmanlı Devleti'ndeki monarşi, meşruti monarşi ve mutlak monarşide olduğu gibi egemenliğin kaynağına göre derse arkadaşlar monarşik devlet, biz bunu kendi içerisinde ikiye ayırdık. Oligarşik devlet, teokratik devlet ve cumhuriyet ifadelerini kullanıyoruz. Yapısına göre devlet modellerimize bakacak olursak arkadaşlar, yapısına göre devlet ise tek yapılı ya da tekçi devlet. Tek yapılı ya da tekçi devlet ifadesini kullanacağız. Bir tek yapılı ya da tekçi devlet. Biz tek yapılı devleti gene kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi üniter devlet. Bir diğeri ise arkadaşlar bölgeli Devlet. Üniter devlet dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti ya da Fransa ya da Yunanistan örneğinde olduğu gibi tek devlet, tek millet ve tek hukuk kurallarının geçerli olduğu, devletin üzerinde yaşayan farklı etnik unsurların, farklı milletlerin ayırıcı ve ayırt edici özelliklerini tanımayan, dikkat edin, devlet üzerinde yaşayan farklı milletlerin ya da farklı unsurların ayırıcı ve ayırt edici özelliklerini tanımayan devlet modeline üniter devlet adını veriyoruz arkadaşlar. Tek devlet vardır, tek hukuk vardır, tek millet vardır. Ne diyorduk? Biz Türk milleti için misak-ı milli sınırlar içerisinde yaşayan, kendisini bu ülkeye bağlı olarak kabul eden herkes neydi arkadaşlar? Türk kelimesini ya da Türk ifadesini kullanmıştık. Üniter devlet dediğimiz buydu. Tek devlet vardır, tek millet vardır ve tek hukuk vardır. Fransa ya da Türkiye üniter devlete örnektir. Bölgeli devlet de ise arkadaşlar devlet içerisinde yaşayan farklı etnik unsurların ayırıcı ve ayırt edici özelliklerini devletin bölünmez bütünlüğüne ters düşmemek şartıyla kabul eden devlet modelidir. Tekrar ediyorum, tanımı örnek vereceğiz. Devlet üzerinde yaşayan farklı milletlerin ya da farklı unsurların ayırıcı ve ayırt edici özelliklerini ama gene devletin bölünmez bütünlüğüne ters düşmemek kaydıyla tanıyan devlet modeline ise bölgeli devlet adını veriyoruz. İspanya'yı yazalım arkadaşlar. Biliyorsunuz İspanya'da bir Katalonya, Barcelona'nın olduğu bir Katalonya bölgesi vardır. İspanya merkezi hükümeti ne yapıyor? Katalonların farklı olduklarını kabul ediyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne bakarsak biz Kürt halkımızın, Laz halkımızın ya da Çerkes halkımızın her neyse farklı unsurlarını kabul etmiyoruz. Biz onlara millet değil de halk gözüyle bakarken İspanya ise Katalonya'ya farklı bir millet gözüyle bakmış. Bunların ayırıcı ve ayırt edici özelliklerini kabul etmiş. Ama devletin bölünmez yapısına ters düşmemek şartıyla gene İtalya'yı buna örnek olarak verebilir miyiz arkadaşlar? İtalya'yı da buna örnek olarak gösterebiliriz. Bir diğer devlet modelimiz arkadaşlar yapısına göre devletler içerisinde karma yapılı. Karma yapılı devlet, çokçu, çoğulcu devlet ifadesini kullanıyoruz. Federasyon ve Federasyon. Arkadaşlar federasyonu ele alacak olursak federasyonun tanımına dikkat edelim. Tek bir anayasa var. Bir devlet üzerinde birden fazla küçük devletin ortak ve sınırsız amaçlarını gerçekleştirmek için, sınırsız amaç ifadesine dikkat edelim. Çünkü konfederasyonda bahsedeceğiz ne demek istediğimizi. Birden fazla küçük devletin, biz bunlara federe devlet adını veriyoruz. Federe devlet adını veriyoruz. Tek bir anayasa etrafında sınırsız amaçlarını gerçekleştirmek için meydana gelen federe devletçiklerin ya da devletlerin oluşturduğu devlet modeline federasyon adını veriyoruz. Arkadaşlar dikkat edelim. Bu federe devletler iç işlerinde serbesttir. Dış işlerde serbest değildir. Federe devletler diledikleri zaman ya da canı istediklerinde federasyondan ayrılabilir mi arkadaşlar? Federasyondan ayrılamazlar. Tekrar toparlıyoruz. Tek bir anayasa etrafında sınırsız amaçlarını gerçekleştirmek üzere bir araya gelen federe devletlerin oluşturduğu yapıdır. Anayasa tektir, unutmayalım. İç işlerinde serbesttir ama dış işlerinde federasyona bağlıdırlar. Federasyondan ayrılma gibi bir talepleri bulunamaz. Örnek verecek olursak Amerika, Rusya ya da Almanya. Buralarda ne vardır arkadaşlar? Bizim eyalet dediğimiz, işte o eyaletlere biz federe devlet adını veriyoruz. Ama Amerika'nın bir tane, Rusya'nın ya da Almanya'nın bir tane anayasası vardır. Bu federasyonların ya da eyaletlerin sınırsız amaçları vardır. Bu federasyonlar ya da eyaletler hiçbir şekilde merkezi devletten ayrılamazlar. Konfederasyona bakacak olursak birden fazla devletin ortak ve sınırlı amaçlarını, dikkat edelim, burada amaçlar sınırlı. Birden fazla devletin ortak ve sınırlı amaçlarını gerçekleştirmek için bir araya gelmeleridir arkadaşlar. Gelmesidir. Gene birden fazla devlet var. Burada sınırsız amaç, burada sınırlı amaç vardır.
Gerçekleştirmek için bir araya gelmesidir. Arkadaşlar dünyada günümüzde bunun bir modeli yoktur ama konunun anlaşılabilmesi için birkaç örnek vermeye çalışacağım uluslararası yapılanmalardan. Mesela Avrupa Birliği. Amaç nedir? Siyasi ve ekonomiktir. Bakın sınırlı bir amaç vardır. Ya da NATO. NATO'daki amaç nedir arkadaşlar? Askeridir. Dikkat edelim, amaç ortaktır ama sınırlı bir amaç vardır. Avrupa Birliği üyesi ülkeler ya da NATO üyesi ülkelerin her birinin kendi içerisinde ayrı ayrı anayasaları yok mudur? Her birinin ayrı ayrı anayasaları vardır. Ama federasyonda tek anayasa vardı, göz ardı etmeyelim. Peki federasyonu meydana getiren federal devletler istedikleri zaman federasyondan kopabiliyorlar mıydı? Kopamıyorlardı. Peki konfederasyona bakacak olursak, çok yakın bir zamanda İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı mı arkadaşlar? Evet, ayrıldı. Dikkat edelim. Devletler istedikleri zaman konfederasyondan ayrılabilirler. Buradaki devletler hem iç işlerinde hem de dış işlerinde serbesttirler. Evet arkadaşlar, devlet türleri dediğimiz konumuz buydu. Egemenliğin kaynağına ve yapısına göre. Lütfen arkadaşlar bunları önce egemenliğin kaynağına başlığı altında tek tek bilmemiz gerekiyor. Daha sonra ayırt edici her biri için birkaç özelliği bilmemiz gerekiyor. Yapısına göre devlet modellerimiz içinde aynısı geçerli. Aşağıdakilerden hangisi yapısına göre devlet modellerinden birisidir ya da değildir? Ya da size buradan bir devletin özelliklerini verip hangisi olduğunu karşımıza çıkartabilir ya da gene özellik verir. İşte diyoruz ki federasyonun birkaç özelliğini verir. Aşağıdakilerden hangisi federal devletin özelliklerinden birisidir ya da değildir diye karşımıza soru gelebilir dedik ve bu konumuzu burada noktalandırıyoruz arkadaşlar. Bir diğer dersimizde hükümet modellerine değineceğiz.